Şunu aç. Bu ne lan? Aç bunu da. Şunu kapat amına koyayım. Freddy'yi aç. Şu ikisi ne acaba? Bunu aç. Bunu da aç. Şu şekil iyi gibi. Evet. Oha. Amına koyayım, bu ne? Heh, başladı şimdi. Ananı sikeyim. Heh. Amına koyayım, bu direkt geliyor. Gir şuraya. Dur lan. Nasıl kapatıyorduk şurayı? Heh. Amına koyayım dur. Dur, elim ayağıma dolaştı dur. La oğlum tuşları çözemedim ki. Ha tamam. Tamam amına sikeyim, bu ne? Ha siktir git artık. Ne diyor lan? Amına sikeyim dur. Oğlum bu kırmızı yanıp yanıp sönüyor ya. Uy, ananı sikeyim, hareket etti şu. Oğlum bu niye yanıp sönüyor bu? Isı lan bu. Dur. Dur. Ananı sikeyim. Hepsine 20 vermek kötü bir fikirdi. Şimdi. Ne açabiliriz bilmiyorum ki. Şunu aç. Bunu bir anlayalım. Bir dakika, bu ne abi? Bu ne yarrağıma yarıyor şimdi? Heh. Ananı sikeyim dur. Heh, şimdi. Mouse'u üstüne getirdiğimizde bu piç saldırıyor. Ananı sikeyim dur. Mouse üstünde bekletmeyeceğiz. Bu kadar basit. O zaman burada dursun benim mouse. Ananı sikeyim dur. Durduğu yere de geliyor lan. Şurada dursa dur. Ortada dursun mesela. Ananı sikeyim harbi geliyor lan. Şurada dur. Ananı sikeyim geldi. Mouse'a vurdum. Heh, tamam. Bir dakika, telefonum gitti amına koyayım dur. Ne diyor la? Ananı sikeyim. Hepsine bir mi versek acaba? Abi bir ekle diyor ama. Bunun adı neydi la? Springtrap. Bunu aç. Şunu aç. Başka bir şey açma. Bunlar iyi ya. Ananı dur oğlum, direkt oyunun başından. Şimdi şu nereden geliyor abisi? Bu ne kadar karışık bir oyun ya. Burada kameralar var daha. Bir bura var, bir de bura var amına sikeyim. Dur tamam. Ha bu buradan geliyor. <clears throat> Böyle kapatabiliyoruz. Geldiği yeri kapatacağız. Oğlum. Yüksek ihtimal kapatacağız. Şimdi sol kapıyı ne kapatıyor? A. İleriyi W. Sağı E. Bu tarafı F. Reset ventilation. Tamam. Buradan mı gelecek? Amına koyayım, madem buradan gelebiliyor niye buradan dolaşıp oyunu daha da kolaylaştırıyor? Amına sikerim dur. Oğlum benim şarjım niye bu kadar hızlı bitiyor? Burayı kapatsak mı? Kapatmasak ne oluyor? Geliyor değil mi? Amına. Dur tamam bir dakika. Şu bir gelsin. <clears throat> Geldi lan galiba.
Aa geldi lan. Bakıyor lan. Siktir git. Kamerada dolaşalım. Yavaş yavaş. 98, 99, 100. Aa, su kaynıyor. Exit. Hepsini şöyle yapsam. Oo, şarj çok hızlı bitiyor. Heh, şu ne oldu? Şurayı kapat. Hiçbir şey yapamaz bu. Bu da hiçbir şey yapamaz. Bak hop hop hop. Dur. Ekran kararıyor lan. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ha, dur ne oluyor? E bu geçti abisi. Amını sikim gene geliyor. Oğlum madem geçiyorum biz orayı niye kapatıyoruz? Gene geldi. Tamam onu bir siktir edelim. Bak şuradan çıkıp böyle de gelebilir. Mal amına koyayım böyle dolaşıp geliyor. Atla şurayı. Amına koyayım dur. Kuş falan geçiyor oğlum ne oluyor? 120 derece olmuş. Şimdi bak her sıradan bir tane açalım. Bu sıradan ne açalım? Bu sıradan şunu aç. Bu sıradan buna koyayım. Hepsi orospu çocuğu. Ha, şunu aç. Bunu biliyorum. Buradan oğlum bunlar nasıl tipler ya? Şu iyi ya. Buradan oğlum bunlar ne lan? Şunu aç. Şuradan da sikim çok kötü. Şunu aç. Tamam. 1000 puan veriyor hadi. Geçmemiz lazım abi bu bölümü. Şurada kimler var? Şunu bir kapat. Oğlum ne oluyor? Tamam bu bir şey yapmıyor bu. Git artık amına koyayım. Başka ne açtıydık? Garip garip sesler geliyor. Oo, dur dur dur. Gördüm. Ne oluyor lan? Konuşuyor la bir şey. Ananı sikeyim. Bak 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 orospu çocuğuna bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Siktir git.
Can you come a little closer? Excuse me. Can you come?
Dur oğlum maskeyi takıyorum gene geliyor la. Sen bana maskeliyken saldırabiliyor musun? Ananı sikeyim saldırıyor galiba dur. Nerede çalıyor? Acaba şunu fan uzak tutar mı? Tutmuyor lan. Ananı sikeyim. Hep aynı küfür amına koyayım. O zaman bir sırayı full açalım. Ya da siktir et çaprazlamasını açalım ya. Şimdi buradan böyle hangisini açmam gerekiyor? Bu mu bu mu? Herhalde şu böyle çapraz olmaz ki. Böyle de olmadı. Böyle çapraz nasıl gideriz? Şöyle. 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 Böyle. Böyle böyle. Ve böyle. Çapraz oldu aynen. Bayağı çapraz amına koyayım. Bunu bile bilmiyorum ki bu nasıl bir rekabettir amına koyayım. Adamlar ne yapıyor ben onu bile bilmiyorum. Dur.
Şimdi bu geliyor buradan. Tamam. Babayın amına koyayım. Tipini siktiğim, dur bakalım. Bu arada hangi tuştu la? Ha, Z flash. Flash diyorum, el feneri. Oğlum bu ayağa kalkmış. Oğlum bu ne? Ayakta bu. Amına koyayım, kameraya girsem saldıracaksın değil mi lan?
Babanı sikeyim senin.